Merhaba arkadaşlar. Kızımla BİM'den aldığımız sürpriz yumurtaları açıyoruz. Daha önce açmıştık ama video için tekrardan içine koyduk. Sizler için açmak istedik. Böyle oyuncaklar çıkıyormuş.
Ayağım gitti.
Üzerinde gösterilen.
Ay, ayağım gitti.
Şansınıza hangisi çıkarsa.
Bir şey çıktı. Bir, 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 bir.
Hatta böyle etiketi oluyor içerisinde. Bu tür oyuncaklardan çıkıyormuş.
Bir atak etmiş mi anne?
Minyatür. Böyle bardak çıktı. Çok güzel.
Hakikaten. Ona küçüktü.
En çok hoşuma giden bu valiz oldu.
Küçük.
Bu da ikinci çıkan.
Ekele. Peki bu kadar. Bidi bidi.
Kızım da arkada eğleniyor kendince. Böyle bir şey çıktı. Suratı ayrıyeten çıkmıştı.
Ona üçüncü.
Biz yapıştırdık.
Ben üçüncü.
Hazır ettik.
Üçüncü. Üçüncü.
Bu şekilde oyuncaklarımız.
<laughs> Ben üçüncü. Üçüncüden uyumuş.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videomu beğenip abone olmayı unutmayınız.
Üçüncüden.